bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşı sonucunda Kırım, Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı'dan kopartılarak önce bağımsızlaştırılmış, dokuz yıl sonra da Rus orduları tarafından işgal edilmiştir. Kırım Türklerine yönelik sistematik baskı ve zulümlerle birlikte göçler de bu dönemde başlamıştır. Osmanlı'ya gelen Kırım, Kuzey Kafkasya, Rumeli ve diğer göçlerin hepsi felaketlerle doludur. Muhacirler ilkel taşıma araçlarının batmasıyla vefat edenler, iskan bekledikleri yerlerde tarifsiz acılar çekip açıkta kalanlar ve nihayet gönderildikleri mahallerde oldukça zorlu doğa şartları ve hastalıklar ile mücadele edenlerdir. Bazı köylerde göçmenlerin kırılmasından ölüleri gömecek insan bile kalmadığı bugün dahi anlatıla gelmektedir. bin dokuz yüz on yedi yılında Çarlık otokrasisinin yıkılıp yerine Sovyetler Birliği'nin kurulmasıyla Kırım Tatarları Aralık ayında tarihteki ilk Müslüman ve Türk Demokratik Parlamentosu'nu topladılar. Kırım Demokratik Cumhuriyeti esasını ilan etmeyi başardılar. Ancak bu adımlar kalıcı olamadı. Halk üç yıl boyunca Kırım Bolşevik ve anti-Bolşevik Rus kuvvetleri arasında el değiştirdi.
İşte burada bir aydınlanma hareketine kalkışıyorlar ve bir kurultay topluyorlar. Bu o dönemde bir Türk dünyası içerisinde bir ilk gerçekleştiriliyor. Kırım Tatar Halk Cumhuriyeti kuruluyor bin dokuz yüz on yedi, on beş yılında. Kırım Tatar Halk Cumhuriyeti kuruluyor. Ee, aylardan Kasım ya da Aralık. E, fakat bu Cumhuriyet'in ömrü uzun sürmüyor. E, şeyde Sovyetler Birliği, daha doğrusu Rusya coğrafyasında e, Kızıllar, Komünistler iktidarı elinden alıyorlar.
Milli uyanışı başlatan Türk ve İslam dünyası tarihinde bir ilk olarak Cumhuriyeti kuran Kırım Türkleri bunun bedelini işgal altında oldukları Sovyet hakimiyeti altında tarifi imkansız bir zulüm, baskı ve işkencelere maruz kalarak ödeyeceklerdi.
Stalin'in başa gelmesiyle lider Veli İbrahimov Şubat bin dokuz yüz yirmi sekizde tutuklandı. Birkaç ay sonra da idam edildi. Aynı yıl Arapça Tatar alfabesi Latin harfli alfabe ile değiştirildi. bin dokuz yüz otuzlarda devlet kadrolarındaki Tatarlar ayıklanmaya başlandı. Kırım'da Türk pasaportu taşıyanlar da sınır dışı edildi. Kırım bin dokuz yüz yirmi bir yılında feci bir açlık içindeyken Osmanlı'da İstiklal Savaşı vermekteydi. Bunca zorluğa rağmen Kırımlı mülteciler iskan edildikleri gibi zafer günlerinde Kırım'a yardım bile gitmiştir.